Solo Leveling Arise serisinin karakter incelemesinde Isla Wright karakterini inceleyeceğiz. Bu karakter İngiltere'denmiş ve A ranklı kadın avcı, 18 yaşındaymış. SSR ama bu A ranklı nasıl rank veriyorlar bilmiyorum. Karakterin zaten main equipment'i burada, silahı. Özelliğine veriyormuş. Defanstan alıyormuş gücünü. Yani defansı şey, entire team'in defansını %1,5 arttırıyor diyor. Bütün takım karanlık elementine sahipse tabii takımındakiler. Ve bu karakterin ultimate skill'ini kullanımını azaltıyor diyor. 10 saniye. Kullanmayı 10 second. İyi. Fena değil. Yani. Sonra şimdi şeye bakalım. Zaten karakter defanstan alıyor gücü. Bu healer bir karakter olduğu için defans ve healing receive gidiyorduk galiba buna. Bakalım şimdi şuradan skill'lerine. Karakter aynen bak defanstan alıyor diyor gücünü burada. Defans ne kadar yüksekse o kadar iyi demek bu. Onda da aynı şekilde ve ekstradan skill özellikleri veriyor. Ne diyor burada? Kullanıcı skill kullandığında bak, Strength of Magician or the Wheel of Fortune Effect entire team'e uyguluyor diyor. Şunu ya da şunu. Ha, şu üçünden birini uyguluyor diyor herhalde. Neymiş? Strength. Kullanıcının hasarını %12 arttırıyor 12 saniye boyunca. Magician'da kalkan veriyor. %12. Isla Wright'ın defansı ne kadar yüksekse onun 12'sini şey veriyor. Bütün takıma defans olarak dağıtıyormuş. Wheel of Fortune'da bütün takımın critical rate'ini ve critical damage'ini %12 arttırıyormuş. Kart bu özelliği kullandığında. Ama burada var. Kullanıcının canını yeniler diyor. The Star efekti uygular. And removes debuff zone. The Star efekti ne diyor? %9.76 canlı yeniler diyor bütün takımın. Isla Wright'ın defansı ne kadar yüksekse ve debufflarını siler diyor bütün takımındaki. Yani fena değil bu karakter healer olarak. Karanlık elementi vurur. When the skill hits, it knockdowns the target. Yani düşmana knockdown target şu efekti uyguluyormuş. The Tower efekti uyguluyor. Bu skill aktif olduğunda. Tower efekti de şey yapıyor.
Dark Team Members'ın hasarını %5 arttırıyor. Yani bütün takımda Dark olursa daha iyi olabilir diyor bununla. Karakter kullanırsan takımdaki Dark karakterler olsun diyor. Mesela şu ya da şu da olabilirdi diyor. Çünkü genelde bu üçü herhalde ortak oluyor olabilir. Üç karakter. Bu, şu ve şu. Aynı çünkü şeyden, yetimhaneden geldikleri için. Muhtemelen öyle yapmış olabilirler. Ne diyor? Remove Stone bu arenada şey yapar diyor. Debuff Stone siler diyor. Star efekt uygular. Şu efekt uygular. Ultisi. Ultisi de aynı efektleri uygulattırıyor sanırım. Şu skill'ler. Üçünü birden uyguluyor olabilir belki ultisi. Aynen, entire team'e uygular diyor şu üç efekti. Yani ultisi buydu şu.
今日の運勢は。
Special skill uyguluyormuş ona. Ama bir de bu var. Hı. Bütün takıma uygular diyor. Yine aynı efektler uyguluyor. O efektler fena değil. Ultimate'e geldik. Arcana World. The World Effect Activist. Yani şu iki efektten birini uyguluyor zaten. Şey diyor. Kullanıcının canı %15'ini yeniler. Defansı ne kadar yüksekse işte onun %15'ini yeniliyor can olarak. Ve %15 de şey veriyor, kalkan veriyor bütün takıma diyor. Bunda da şey, entire team damage increase stat equal %6 of Isla Wright damage increase stat if the element on the team. He, takımda eğer karanlık elementi de varsa ultimate skill'in damage'ini 112 arttırır diyor. 106 atak hasarına herhalde %6 sağlıyor olabilir burada, atak diyor çünkü. Defans demiyor. Şu ya bunu ya bunu kullanıyor da ikisinden birine ulti basarken bu karakter. Sonra şimdi pasiflerine gelelim.
新しいカード。
Pasifleri neymiş? When the user stage 3 basic attack. Death Nova, Arcane World, Arcane Death oluyor, Arcane the World falan. Zaten şey açıklaması. Death Nova kullandığında karakterin on the team 160 cooldown'u siliyormuş power. Ultimate'in cooldown'u %60'ını siliyor. Ultimate skill var %20. 20 saniyede şey veriyor. Increase the dark of the dark team members. Yani karanlık elementteki şey yapıyor. Takım arkadaşlarının %10 hasarını arttırıyor. Takımda karanlık elementi varsa.
Entire team speed by %10 grants their team immunity of the slow effect. Yani slow efektine immün oluyormuş takımın. Ve %10 speed veriyormuş. Ve ekstra da defansını %5 arttırıyormuş bütün takımın. Horoscope crossing the strength of Magical of the Fortune. Yani şu skill'leri kullandığında bu efektleri uygular diyor. 3 yıldızda. 4 yıldızda da Dark Team Damage'in %3 arttırıyor diyor. Bütün karanlık elementi %3 arttırıyor. Alan hasarı %3 azaltıyor. 3 kereliği ekleniyormuş. Every Dark Element Hunter on the team. Yani bütün karanlık element varsa takımda diyelim. 3 tane takım varsa 3 tane takım diyorum. 3 tane karanlık elementi varsa %9'a çıkıyor. Yoksa %3. Sonra burada da 5 yıldızda da şey yapıyor. HP equal %25 diyor. Yani 125 can yeniler diyor bu The World efektini uygularsa. Ve %25'te defans veriyormuş. Death efekti var mesela 5 yıldızda. %12 hasar veriyor. Eğer şey yaparsa Entire Team diyor ya. Falan. Dark Element Hunter Team Increase Ultimate Skill %32. Yani takımında karanlık elementi varsa Ultimate Skill hasarın %32 artar diyor. Ve Dead Separate efektini uyguluyormuş bak. Bir de bu efekti. Şu yine geldi aşağıda. Onda da diyor ki Increase damage by 0.2 for every %1 reduction to the target HP. Düşmanın canına şu kıyasla EP yenilersin diyor. Vurduğun hasarın 0.2'sini. Yani %1 hasarını alırsan onun 0.2'sini HP olarak yenilersin diyor galiba. Orada. Anladığım kadarıyla. Şimdi burada da önerilen şeyler var. Önerilen istatistikler defense, damage increase ve healing given increase öneriyorlarmış. Defans takarsanız daha iyi olur healing given'la. Çünkü zaten karakter healer karakter olduğu için yani atak yapmak çok şey değil yani. Yine de siz bilirsiniz de. Burada zaten önerilen statlar var. Bunları getirirseniz de yine de iyi olur üçünü. Burada zaten önerilen Change Artifact'tan bakalım neler önermişler. Angel'in White, Guardian ve Blessing. Angel'in White'ı niye öneriyorsun sen? Bakalım. Kullanıcının HP'sini %8 arttırıyor. Aynen. Verilen şey can yenileme %8 artıyor. Ve takımındaki hasarın %8 arttırıyormuş. Team member highest total power. Yani total power'ın gücünü %8 arttırıyor takımın.
Guardian'la işte kalkan %30 ekstradan efektini arttırıyor. Kullanıcının hasarını %10 arttırıyor 10 saniyeliğine. Bizim önemli olan bu zaten. Çünkü bu set oluyor 8 parça. O da diyor ki kullanıcı ve kendisi, yani takım arkadaşları ve kendisi şey yapar diyor. Users damage diyor %8. %8 hasar arttırır diyor takımın. Burada ikinci efektinde, yani 4 parçada da %10 arttırır ve her şey yapar diyor. Her saniyede 0.2 can yeniler diyor. 25 saniye sürer diyor. Blessing efektinde. Bu Enhanced Blessing olduğunda. Burada da hasar 120 arttırır. Her saniye 0.2 can yeniler. Yani %10'dan 120'ye çıkıyor. 20 saniye sürer diyor. Ekstradan da 10 saniyeden 20 saniye sürüyor. Yani 8 parça takmak daha iyi. Her zaman. Şimdi kapat bunu. Burada yüzükler var bir de. Onlara başka ne önermişler? He. Concentration of Firepower ve Sleep Blessing önermiş. Bu Firepower'ın önermesinin sebebi yani daha fazla skill kullanalım diye muhtemelen. Yani skill consumption %20 arttırıyor. Ama cooldown %5 ve verilen hasar %5 artıyor. Burada da %18 cooldown ve %18 hasar efekti arttırıyor 4 parçada. Bu da fena değil yani, bu sürekli skill bassın istiyorsanız karakterler. Bu efekt, bu set yani. Diğer sete gelelim. Bu seti niye önermiş? Değil mi? Bunu diğer karakterde kullanıyormuş. Yani QT skill, support skill ve ultimate skill increase the team member elemental weakness damage. Ha, bu skill'lerin şey yapar diyor. Elemental damage'in %5 arttırır diyor. Kullanırsa tabii takım, yani bizim karanlık kullanıyor ya, onun hasarını %5 arttırıyor bu kız. Karanlık element kullandığında. Increase the skill duration 60 second. Yani 30 saniye sürüyorsa 60 saniye sürüyor ve 3 kere de stackleniyormuş bu efekt. Yani %15'e kadar stackleniyormuş bu sette. Şurada bak. İleride gördük ya. Karanlık elemental damage diyor. Hep karanlık vuruyor.
新しいカード。
Şurada dark elemental damage diyor. O nedenle bunu önermişler o seti. Ama 8 parça olan daha iyi bence. Bu.
今日の運勢は。
Karakter incelemesini de zaten burada bitireceğiz. Bu da şey, core pasifleri, defans, damage increase ve healing given increase getirirseniz, yani maxlarsanız daha iyi olabilir bu karaktere. Çünkü zaten burada önerilen statlar gözüküyor.
O nedenle yani karakter incelemesi burada bitireceğim. Diğer karakter incelemesine muhtemelen bunu inceleriz. Hain'i. Yani böyle sıradan gideceğiz bakalım. İncelemediğimiz en son kalana kadar. Her neyse, bu karakter incelemesini ben burada bitiriyorum. Yani diğer serilerde, diğer karakter incelemelerinde görüşmek üzere.